Of, tatilde ne kadar yordu beni ya. Yerleştir yerleştir bitmiyor. Zaten o da küçücük. Bir türlü yerleşemiyorum doğru düzgün. Annem babamla aynı odada yatıyorum. O da çok küçük, çok canım sıkılıyor. Yerleştir yerleştir bitmiyor anasını satayım ya. Of, zaten bana bir sürü hediye almışlar. Bunun amacı yok. 18 yaşıma daha yeni girdim ama hala kendime ait bir evde değilim. Bu çok can sıkıcı. Ya zaten 18. yaş günümde bana açık açık söylediler ki sen bu evden git, 18 yaşına geldin dediler. Ben de bu eşyaları toplayıp çekip gidiyorum sevgili aile. Ve öncelikle onlara haber vereceğim. Bu eşyaları toplayayım ki anlamasın anne. Ki tamam, ben bu odada kalmaktan kesinlikle mutlu değilim. Bu bir gerçek. Fakat bana bu şekilde sen 18 yaşına geldin, artık bu evde kalmana müsaade yok diyemezsiniz abi. Yani bu kadar şey olmam. Şunu da koyayım. Yani bu kadar olmamalı yani. Ben sizin çocuğunuzum sonuçta. Yani istiyorsan kendi evinde, kendi birikimlerinle yaptığın evinde kalabilirsin diye de bilirdiler. Of, ne yapacağım ben? Neyse, yapacak hiçbir şey yok. Çekip gideceğim. Oh, odamı da bir güzel topladım. Artık bir şeyleri söylemenin vakti geldi. Çok da güzel oldum. Şıkıdım şıkıdım da giyindim. Arkadaşlarımla buluşacağım. Ondan sonra kendi evime gideceğim. Ama öncelikle annemlere arkadaşlarımla buluşacağım demem lazım. Ah, şöyle birazcık makyajımızı da yapalım. Evet, çok güzel olduk. Şöyle parfümden de sıkayım. Evet, şimdi her şekilde hazırım. Yalanıma başlayabilirim. Hiç olayı çakmıyormuşum gibi gözükeceğim. Sonrasında olaylar yürüyecek. Hadi bakalım. Şimdi bizimkilere haber vereyim diye bağırayım ki onlara haber vermek istediğimi düşünsünler. Bizimkilere haber vereyim de merak etmesinler kimin yanına gidiyorum. Ama öncelikle şöyle elimi biraz yıkadım. Anne, anne.
Kızım ne bu acele böyle? Nereye gidiyorsun sen?
Anne, arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. Sana sormama gerek yok artık, öyle değil mi?
Hayır, arkadaşlarınla falan dışarı çıkmak yok. Babanla seninle alakalı çok özel bir şey konuştuk. Artık sana da yansıtmamız gerekiyor.
Bilmiyoruz sanki.
Gel benimle. Nasıl söyleyeceğim bunu bu kıza ben bilmiyorum ki ya. Neyse. Alex ne yaptın canım?
İyidir yavrum ya, sen ne yaptın? Söyledin mi bakalım?
Yok bebeğim ya. Nasıl söyleyeyim ki?
Al yavrum, ye şundan.
Yemeyeceğim, ısrar etme lütfen.
Ya yesene Allah Allah.
Zaten moralim bozuk.
Ne oluyor ki sanki, al şunu. Yavrum ye işte ya. Ne güzel işte meyve.
Ya Alex, Allah aşkına nasıl yiyeyim ben bunu ya? Koy şunu bir kenara, yeter ya.
Ya yavrum bağırıp durma, Allah Allah, gidecek zaten.
Bizim burada kızımız gidiyor, farkında değil misin?
Tamam kızımızın gittiğini ben de biliyorum da yani bazı gerçekler var ortada.
Lütfen yeter. Benim içim acıyor. O gitmeden, o hazırlanmadan.
Ya yavrum benim de içim acıyor da bir göz odada 3 kişi yaşıyoruz.
Ona bir şeyler olmasından korkuyorum, anlıyor musun beni Alex?
Kız reşit oldu zaten, kaç yaşına geldi. Tamam benim de içim acıyor ama yeter ya.
Lütfen, lütfen bencillik yapma.
Vallahi yeter ya. Ya karıcığım bak, ayrıca ayrı eve çıkıyor.
Lütfen.
Kendi ev ne olabilir ki en fazla yani bitch.
Yani yeter ama bu kadar da olmaz, öyle değil mi?
Ne olabilir ki yani?
Kızımız gidiyor sonuçta.
Bırak sal kızı gitsin istediği gibi yaşasın ya.
Of.
Yavrum ben üzülmüyorum sanki ama artık gitmesi gerekiyor.
Ya tamam Alex, tamam sus artık. Of.
Reşit oldu.
Yanlış mı yaptık acaba ya?
Allah'ım çok mutluyum. Sonunda kendi evime çıkıyorum ya. Bunun kadar güzel bir şey olamaz. Şu eşyalarımı bırakayım da. <laughs> Of çok mutluyum. Ailem ve sayın babam. Ben artık gidiyorum, anladınız mı? <laughs>
Kızım şey diyeceğim ya, istersen gitmeyebilirsin, bizimle de kalabilirsin yani.
Of söyle anne.
Her aile evladına bunu söyler yani. Yanlış anladıysan cidden gitmeyebilirsin, anlıyor musun? Lütfen gitme kızım. Yani kalabilirsin.
Aa, anne.
Öyle değil mi? Biz yine aynı odada.
Ama ya anne, karar verilmiş. Ben artık üç kişi aynı odada yaşamak istemiyorum.
Ya kızım çok haklısın ya. Çok haklısın cidden bak ama ya.
Anne ben artık gitmek istiyorum.
Tamam tamam istediğin.
Aynen öyle. Ben gideceğim, anlıyor musun beni? Hem baksana ya, kim benden bu kadar mutlu olabilir şu an? Ben kendi evime çıkıyorum, istediğim yerde uyuyabileceğim. Çok mutluyum anne.
Ya kızım farkındayım. Ya Alex sen bir şey söylesene artık ya.
Yani bakın ne kadar mutluyum, çok mutluyum.
Deli misin? Of.
Of hayatım, ben dinlemekten başka ne yapabilirim ki?
Ne yaparsın ki sanki Alex?
Allah Allah. Önce bu fikir sonra pişman oldun. Kız istiyor işte.
Nasıl ya? Ya git, beraber düşündük bir kere. Sakın bana iftira atma, tamam mı?
Aynen aynen aynen.
Ya bir susun artık, ben gideceğim, anlıyor musunuz? Siz bana bunu yaptınız, o zaman bir şey diyemezsiniz. Anlaşıldı mı? Siz beni madem 18. yaş günümde beni bunu yapmakla tehdit ettiniz, sonrasında da gerçeği vurdunuz, ben de o zaman gidiyorum, anladınız mı?
Ya kızım lütfen yanlış anladın. Bari git.
Ya anne, neyi yanlış anladım Allah aşkına?
Biz 18. yaş gününde öylesine söylemiştik. Sen buna niye bu kadar ciddi oluyorsun ki?
Ya ne? Az önce sizi dinledim buradan. Tekrardan dinledim. Emin olmak için dinledim. Ve siz yine aynı konuyu konuşuyordunuz. Yazıklar olsun size. Ben gidiyorum. Çok mutlu olacağım. Aşırı mutlu olacağım.
Canım kızım sen hep mutlu ol, tamam mı? Sen ne istiyorsan yapacağım. Biz babanla hep arkanda olacağız.
Evet kızım. Biz senin her zaman arkandayız. Bunu sakın unutma, tamam mı? Her şekilde, her durumda maddi bir sıkıntın olursa hep.
Tamam babacığım. Bunca olanlara rağmen sizi seviyorum, tamam mı? Şimdi eşyalarımı toplamam lazım. Belki sabah, belki bu gece çıkarım. Sizi seviyorum. Şimdi gitmem gerekiyor. Lütfen. Bu konuyu bir daha açmayın. Olması gereken buydu.
Ama sizi sevdiğimi de unutmayın.
Dediğim gibi kızım, annen de ben de böyle bir kararı aldık ama senin için.
Evet güzel kızım. Bunu sakın unutma, tamam mı? Seni çok seviyoruz. Sakın unutma.
Tamam anne, tamam baba. Şimdi gitmem gerekiyor. Eşyalarımı hazırlamam uzun sürecek. Görüşürüz. Neymiş, benim iyiliğim içinmiş. Hepsi kolpa. Of, cidden şaka gibi ya. Neyse, şimdi eşyalarımı bir güzel toparlayayım. Evet, şöyle. Şimdi bavulumu alıyorum. Bavulumu açtım. İçerisine şöyle şu giysilerimi koyayım. Evet, bavulumu topladım. Kıyafetlerimi, eşyalarımı aldım. Şimdi artık gitme zamanı geldi. Annemlerin yanına bir gideyim. Uğrayayım. Bir körü görüşeyim onlarla. Anne de baba.
Kızım hoş geldin. Hazırlanmışsın. Çok hızlı hazırlanmışsın hem de.
Evet ya, bayağı hızlı hazırlandım. 20 dakika falan. Görüyorsunuz bayağı bavul. Öpeyim sizi ben şimdiden. Seviyorum hepinizi. Baba seni de öpeyim. Yani hüzünlü olabiliriz biraz ama.
Canım kızım, seni çok seviyorum.
Ah, neyse tamam. Benim artık gitmem lazım. Yani her şeyim hazır. Ya gitmekten başka neyim var ki zaten, değil mi?
Görüşmek üzere benim güzel kızım. Seni çok özleyeceğiz. Umarım mutlu olursun yeni hayatında. Bize hep ara, olur mu? İyi o zaman. Gidiyorsun madem. Benim minik kelebeğim gidiyor.
Anne, tam üzülme. Artık gitmemin zamanı geldi. Seni seviyorum. Seni de seviyorum baba. Görüşmek üzere. <laughs> Tamam. Artık gitmeliyim. Sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz.
Bye.
Allah'ım çok şükür evime de geldim. Geldim. Evime de geldim. Şimdi kapımı da kapatayım. Evimin şu halini görüyorsunuz değil mi? Maalesef daha yapamadım. Daha oluşturamadım evimi. Neyse, yerleşeyim. Sonrasında oluşturmaya bakarız artık. Şu an evime geldim ya, o kadar mutluyum ki anlatamam size. Yani insanın kendi evi gibisi yok. 16 yaşımdan itibaren dizmeye başladık. Burada 3 yıllık falan hiç oturulmadı ama bu zamana kadar hep o evde yaşadım. Artık benim hayalim bu ev. O zaman Bunları yerleştirelim. Ondan sonra gelelim. Evet arkadaşlar, evimin düzenini bir güzel yaptım. Geceliklerimi giydim, makyajımı çıkardım. Ben böyle evde kendi kendime yapmaya... Of, kafayı yemişim ben ya. Ben kimle konuşuyorum ki sanki? Şunları bir gidere indireyim de. Hı. Şöyle indirelim bakalım.